Yine fakültemizin değerli öğretim elemanlarından Sayın Öğretim Görevlisi Doktor Damla İşbilen hocamızı sahneye davet ediyorum. Benimle beraber naçizane ortak olarak hazırladığımız bir bildirimiz var. Bu bildirimizin de başlığı Türkiye Cumhuriyeti'nin Afişlerle Görsel İnşası, İhap Hulusi Görey, pardon, İhap Hulusi Görey'in Afişleri Üzerinden Bir Analiz başlığında olacak. E, hocamız bizlere yine on beş dakika içerisinde sunumunu gerçekleştirecek. E, hocam söz sizde.
Teşekkür ederim. Hocam siz de e, eklemek istediğiniz bir şey olursa katkınızla.
Tabii ki memnuniyetle.
E, yine bir beş dakika kala bir işaret alabilirsem ben de e, uzatmış olmak istemem.
Tabii tabii uyarırım sizi, başlatıyorum ben süreyi. Estağfurullah, estağfurullah.
E, merhabalar. E, bugün bahsedeceğimiz konu aslında Cumhuriyeti resimleyen adam olarak da belki aşina olduğumuz İhap Hulusi. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, afişlerle görsel inşasının nasıl e, yaratıldığını İhap Hulusi tarafından e, incelemek istedik, analiz etmek istedik. E, İhap Hulusi'nin imzasını görüyorsunuz burada, üçgen. E, her e, bu afişlerini tasarladığı şehirlerin isimlerini e, yazıyordu. Mesela buradaki e, imzası İstanbul'da yaptığı bir işine ait. Şehir değiştirdiğinde de bu şehir isimleri imzasıyla birlikte değişiyordu. Evet, İhap Hulusi Görey, e, Mısır'da aslında çok üst sınıf bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. E, ilk ve orta eğitimini de e, İngiliz okullarında tamamlıyor kendisi. Daha sonra Almanya'da Münih'e giderek e, artık atölyelerde çalışıyor, afiş çalışmaları üzerine eğitimler alıyor. Hem de bu alandaki e, gerçekten çok sembol isimlerden e, eğitim alma şansı yakalıyor. Ve e, eğitimini tamamladıktan sonra da e, ülkesine e, geri dönüş yapıyor. E, İhap Hulusi'nin aslında erken Cumhuriyet döneminde, bu otuzlu yıllarda e, toplumsal modernleşmeye e, sunduğu katkı, e, hatta bir arşiv niteliği taşıyor diyebiliriz. Cumhuriyet'in o erken dönemini e, resmen bir görsel arşivini hazırlıyor bize. Ve e, Cumhuriyet'in erken döneminde çağdaşlaşmaya, e, modernleşmeye yönelik bu çabaların, halkı ve toplumu buna teşvikin e, aslında görsel bir arşivi oluşuyor bu afişler sayesinde. E, kendisi bu katkıları sunmasının yanı sıra e, sonrasında da güzel e, şeydi, Mimar Sinan Fakültesi günümüzdeki grafik tasarım bölümünde, grafik bölümünde özür diliyorum, öğretim üyesi olarak da katkı sağlıyor ve e, öğrenciler yetiştiriyor bu alanda. E, afiş üzerineydi diye hatırlıyorum hocam, değil mi?
Evet, e, İhap Hulusi Görey e, Şu anki yine işte az önce hocamızın söylediği gibi Mimar Sinan Güzel Sanatlar Akademisi ya da Üniversitesi olarak yer alan yerde T ve Tatbiki Güzel Sanatlar Yüksekokulu'nda resim bölümü altında afiş atölyesi kuruyor.
Mimar
Önce orada dersler vermeye başlıyor ve daha sonra bu bölüm e, modernitenin kazanmasıyla, dünyayla eşgüdümlü hareketle beraber grafik tasarım adını alıyor ve şu anki günümüzde de özellikle sosyal medya ve dijital medyanın hayatımıza girmesiyle, dijital entegrasyonun yükselmesiyle beraber bizlerin de, yani tüm öğretim üyesi arkadaşlarımın içinde bulunduğu görsel iletişim tasarımı gibi bir bölüme dönüyor.
Grafik tasarım. Evet.
Yani aslında şu an bizim burada eğitim verdiğimiz bölümün ilk e, kurucularından bir tanesi oluyor Türkiye'de.
Temelini. Evet, temelini atmış oluyor aslında e, Türkiye'de grafik tasarım.
Hatta ilk kurucusu oluyor daha doğrusu diyelim. Evet.
Zaten e, grafik tasarım alanındaki öncü isimlerden birisi. E, hani tabii ki birçok isim var, değerli isim var ama özellikle Cumhuriyet'le ilişkilendirilerek ön plana çıkan isimlerden bir tanesi. Hatta e, yetmiş sekiz yılında da e, onur üyeliğine seçiliyor e, Türk Grafikerler Meslek Kuruluşu tarafından. E, Almanya'da e, az önce bahsettiğim gibi e, bu alanın afiş tasarımının öncülerinden eğitim alıyor ve eğitim alırken de Ludwig Hohlwein'dan özellikle e, çok etkileniyor. O dönemde biliyorsunuz e, ekonomik bir buhran var. E, sanat akımı olarak Art Deco hakim. E, teknolojiye, gelişime büyük bir açlık var. Renkler, e, kullanılan görsel öğeler hep e, gelişim, teknoloji, bunu e, çağdaşlık, bunları zaten genel olarak e, Avrupa'da da görüyoruz. Avrupa'daki afişlerde de görüyoruz, vurgulamaya çalışıyorlar. E, ilk başta e, yine Hermannschule ve Kunstgewerbeschule'de e, afiş çalışmaları, yani bu atölyelerde eğitim alıyor bizzat kendisinden ve az önce de bahsettiğim gibi Art Deco'nun da öncüsü, yine grafik tasarım, afiş tasarımında da özellikle öncü olan Ludwig Hohlwein ön, yürütücülüğünde eğitimini tamamlıyor ve e, zaten onun üzerinde çok büyük etkisi olduğunu görüyoruz tasarım olarak. Yani onun tasarım üslubunu e, aslında birazdan göstereceğim, daha iyi anlayacaksınız, tekrar ettiğini görüyoruz. Gerçekten e, özellikle kontür, gölge üsluplarında, tipografi kullanımında, negatif alan kullanımında e, bunun etkisini çok görüyoruz. Negatif alanları çok geniş bırakıyor. Genellikle iki tonlu çalışmaya, e, çalışmalarında görürsünüz. Çok fazla e, bunun belki dönemin hani baskı tekniklerinin yetersiz olmasıyla da ilişkilendirilebilir tabii ki de bu ama e, bu etkiler görülebiliyor. Yine e, sadece afiş tasarımında değil, tipografi alanında da gerçekten e, katkı sunuyor. Çok değerli katkıları var grafik tasarım alanında. Çünkü okunabilir, okunaklı, e, tipografi geniş e, anatomiye sahip, özellikle eksenleri ve anatomisi geniş olan e, şey, yazı tipleri de aslında kendisi tasarlıyor.
Bunlar da elbette ki yine çağdaşlıkla, modernlikle ilişkilendiriliyor. Çünkü sade, okunaklı bir yazı tipine geçişte anatomik olarak da çağdaşlığı gösteriyor. Zaten Türkiye'ye baktığımızda erken Cumhuriyet döneminde Latin alfabesine yeni alışılan bir dönem var. Okur yazarlık oranı çok düşük. Dolayısıyla aslında şöyle bir misyon da var. Toplumu da eğitmeye çalışıyorlar. Ee, yani devletin de öyle bir misyonu var. Topluma çağdaşlığı, yani bir e, kadının, erkeğin nasıl çağdaş görüneceği, nasıl e, olacağı, e, davranış sergileyeceği. Bunların hepsi e, okuryazarlık oranı da çok düşük olduğu için görsellerle de öğretilmeye de çalışıyor bir yandan. E, bu öncüsü olan Ludwig Hohlwein'ın afiş çalışmaları. Bir sonrakine geçtiğimde de İhap Hulusi Görey'in çalışmalarını görüyorsunuz. Karşılaştırdığımızda e, üslubun çok benzer olduğunu göreceksiniz. Bakın negatif alan kullanımları, e, tipografi kullanımları, yerleşimleri e, ve renk kullanımları açısından baktığınızda oldukça benzerlikler e, göze çarpıyor. İhap Hulusi Görey'in e, afiş çalışmalarında çok etkilendiğini görüyoruz. Şimdi e, Art Deco biliyorsunuz e, sadece Türkiye'de o erken Cumhuriyet döneminde değil, Avrupa'da da etkisi altına alınmış durumda. Öncüleri Cassandre e, bu Art Deco üslubunu e, çok baskın görüyoruz İhap Hulusi Görey'in tasarımlarında da. E, az önce bahsettiğim gibi sadece illüstrasyonlarıyla değil, Art Deco'nun tipografisini de kendisine referans alarak onların da yansımalarını görüyoruz. Ee, şimdi Art Deco'nun şöyle bir önemi var. Ee, sanayi devriminden sonra on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına geldiğimizde tüketici kitlesi için e, bir satış aracı olarak kullanılıyor afiş. İlk kez böyle bir şey deneniliyor ve e, tüketiciler üzerinde de etkinliği şaşırtıcı derecede başarılı oluyor. Dolayısıyla Avrupa'da reklam alanında çok kullanılmaya başlıyor Art Deco üslubu ve popülerlik kazanıyor. Ee, tabii Avrupa'da da aynı şekilde bir ekonomik buhran var. Çünkü herkes savaştan çıkmış durumda. Sadece Türkiye değil. Dolayısıyla bu savaş sonrasındaki ekonomik buhranın ortasında e, Art Art Deco ile birlikte grafik tasarım altın çağını yaşıyor. Yani hiç görmediği kadar ilgi görüyor. En popüler dönemini yaşıyor. Çünkü hem reklam alanında satış e, aracı olarak kullanıyor, hem propaganda aracı, siyasi bir araç olarak da kullanıyor. Yani bir kitle iletişim aracı hali olarak kullanıyor. Günümüzde şimdi bunu hani sosyal medyanın etkisi gibi düşünebilirsiniz. Afişler bu şekilde etki gösteriyor.
Özellikle de okur yazarlık oranının düşük olduğu dönemlerde e, halkın üzerinde, toplumun üzerinde, toplum mühendisliği açısından yani çok büyük etkilerini görüyoruz. Ve bu anlamda da e, İhap Hulusi e, popülerlik kazanmaya başlıyor. Aslında e, popülerlik kazanması bir karikatür dergisiyle oluyor. Akbaba dergisinde tanınır hale geliyor orada çizdikten sonra. E, ilk e, işini, as Türkiye'deki ilk işini İzmir'deki bir firmadan alıyor. İnci Diş Macunları. İlk kez reklam afişini e, onunla alıyor. Bunun yanı sıra İhap Hulusi'nin ulusal ve uluslararası kurum ve firmalarla çalıştığını görüyoruz. Özellikle devlet kurumlarıyla e, sanki devletin bir tasarımcısı gibi bir, neredeyse bütün kurumlarına iş yapıyor. E, günümüzdeki Milli Piyango'ya, Ziraat Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi, Sümer Bank, Vakıflar Bankası, Türk Hava Kurumu, Yeşilay, Kızılay, Tekel, e, bunların e, yanı sıra, bu kurumların yanı sıra da e, bugünkü Kuru Kahveci Mehmet Efendi'yi biliyorsunuz, e, Piyale makarnaları, birinci sigaraları, uluslararası alanda Bayer'in logosunu tasarlayan kendisidir. Yine Kodak'a iş yapmıştır, reklam e, afişi yapmıştır. Pirelli, Ford gibi e, firmalar ve kurumlarla da çalışıyor. Gerçekten çok e, prestijli e, bir referans listesi var <laughs> kendisine ait. E, bu sektörde de sadece illüstrasyonlarıyla değil, logo çalışmaları, e, tipografi çalışmaları, karikatür çalışmaları, hatta son dönemlerinde, artık yaşlandığı dönemde hat sanatıyla da e, çok büyük katkılar sunuyor. Ambalaj tasarımı da yapıyor. E, hatta e, neyse ona birazdan geleyim. E, buna değindiğim için geçiyorum. Az önce bahsettiğim için e, bu Akbaba dergisinden bir illüstrasyonu, Akbaba Karikatür dergisinden bu şekilde tanınır hale geliyor toplum içerisinde. E, şu başta gördüğünüzde, hatta kendisi de not almış altına, yirmi yedi senesinde İzmir'den almış olduğum bir sipariş üzerine diye. E, inci diş macunları. E, tabii ironik olarak bilemiyorum, siyahi bir kişiyi seçiyor. Belki o karikatür şeyinden geldiği için olabilir. Yine Sümer Bank'ın burada e, afişini görüyoruz. Sümer Bank'a almış olduğu kurum afişini. Arkada da yani İhap Hulusi toplum gerçeklerini de unutmuyor. Yani bir modern bir kadın e, imgesi, portresi çizerken toplumun gerçeklerini de unutmuyor. Tarlada çalışan kadınları, köylü kadınları, bunlardan da uzak değil aslında. Bunları da birleştirerek, sentezleyerek toplumun önüne sunuyor. Ee, yine Kodak'a yapmış olduğu illüstrasyonu ve e, Gördüğünüz gibi uluslararası bir çalışma İngilizce sloganıyla burada görebiliyoruz. Vaktim var değil mi hocam?
Ee, üç dakika kadar kaldı.
O zaman hızlanıyorum hocam.
<clears throat> Hızlanabiliriz, evet.
Çok hızlanıyorum, tamam. Ee, yine bir alkollü içecek markası için ve Bayer'in günümüzdeki logosunu görüyoruz. Ben hızlanıyorum. Kuru kahveci Mehmet Efendi de günümüzde hala, e, onun yapmış olduğu imzası olan logoyu kullanıyor. Kulüp rakısı aslında günümüze kadar gelen bir ambalaj tasarım örneği. Sadece ambalaj tasarımı değil, burada bir illüstrasyon var. Kendisiyle, e, yakın arkadaşının bir fotoğrafından, e, illüstrasyonu kullanarak çiziyor. İllüstrasyonu var ve aynı zamanda logotip tasarlanmış gördüğünüz gibi kulüp rakısı üzerine. E, günümüze kadar kullanılan bu fotoğraf Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, e, Hollywood'da da afişleriyle çok tanınır hale gelen Emrah Yücel tarafından, e, iki bin yirmi üç yılında, hatta bir aylık sanırım bir, e, mesele, e, tekrar tasarlanıyor ve e, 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 evet, e, evet ama yine hani Art Deco'yu yine hissediyoruz, ondan u-, uzaklaşmıyor ya da kulüp rakıyı, logotipe'ı tamamen bozmuyor, sadeleştiriyor.
Evet. Çağımızın illüstratif unsurlarına göre biraz daha, daha flat design tarzı bir şeyler. Evet, tabii. Ufak dokunuşlar var.
E, yani, e, yeniliyor diyebiliriz. Koruyarak, sadeleştirerek yenileniyor aslında etiket. Burada da, e, aynı zamanda İhap Hulusi'ye de bir saygı sunulmuş oluyor. Hızlanıyorum hocam.
Tamam.
E, tabii Latin alfabesine geçişle birlikte alfabe kitabı, e, Atatürk manevi kızı Ülkü'ye, e, okuma yazma, okuma öğretirken ki kendinin, e, bir illüstrasyonunu yaptırıyor ve bu kapağı süslüyor. Daha sonra da Cumhuriyet'in onuncu yılında Atatürk'ten kendisine özel bir kol saati, e, hediye ediliyor. Buraları biraz daha hızlanıyorum. Erken Cumhuriyet döneminde özellikle rejimle halk arasında mesaj iletimini sağlayan bir, e, işlev kazanıyor, e, afişler ve buradaki verilmeye çalışan mesaj da modernleşme, batılılaşma, çağdaşlık, bağımsızlık, e, siyasi propaganda da var tabii ki de bir kitle iletişim, e, aracı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz, e, birkaç tane afişini buraya koyduk. Elbette ki çok farklı açılardan da incelenebilir ama, e, afişlerinde, e, çizilen kadın ve erke-, erkek profillerinde çizilen profillerde, e, Cumhuriyet'in devrimlerine göndermeleri görüyoruz. Mesela şapka, e, ya da, e, buradaki erkek, erkeğin çok modern, e, o dönemdeki hani zor, aslında zor bulunabilecek renkler değil mi? Beyaz bir takım elbise, çok modern, çok şık olduğunu, şapka taktığını, hatta o dönemde, e, erkeklerin otuzlular, otuzlu yıllarda moda tasarımında gördüğümüz, e, baston kullanımını da görüyoruz. Yine, e, tipografiye bakacak olursanız da, e, kontrastlığı çok yüksek olmasa da anatomisini Art Deco'yu e, andıran, yine de okunaklı, e, Latin alfabesinin okunaklı olacağı şekilde bir, e, tasarım görüyoruz. Hocam sürem bitti mi? Biraz daha hızlanayım ben.
Evet, bir, bir dakikada toparlarsak güzel olur.
Tamam, bir dakikada toparlıyorum. Yine, e, Art Deco'nun da etkisinde bahsettiğim gibi, e, teknoloji çok önemli o dönemde. E, çünkü ekonomik buhrandan sonra bir hani sanayileşme, teknoloji, ilerleme, bunları göstermeyi çok seviyorlar. Bu yüzden de degrade olarak, e, şey metalik renkleri kullanmaya çok özen gösteriyorlar. Bu çok revaçta oluyor. E, burada da gördüğünüz gibi modern giyinimli insanlar, erkekler, erkekler şapka takmış, takım elbise giymiş, kadın da aynı şekilde, hatta çok modern bir ayakkabısı var. Hepsinin kafası, başı gururla yukarı kalkmış ve hepsi geleceğe doğru bakıyor. Yine uçakla da bakacak olursanız bu açıya, geleceğe doğru bakan, e, umutla bakan insan profili görüyoruz. E, o dönemde ekonomiye, e, katkı sunmak için teşvikler var halka. Çünkü yokluk var. Dolayısıyla ev kadınını, e, kendi reçelini, şurubunu hazırlaması için buna yönelik ekonomik, e, destekler, şeyler var, öneriler var, teşvikler var ve, e, konuşurken hani bir bebeği tutar gibi sahip çıkıyor. Şurada göreceksiniz, burada nasıl anne bebeğine sarılıyor, kucağında tutmuş. Aynı şekilde şurubuna sıkı sıkı sarılan ama yine de modern bir kadın görseli görüyoruz. Ee, sarışın, e, pembe yanaklı, sağlıklı, e, belki gürbüz bir çocuk görüyoruz. E, Türk Erken Cumhuriyet'te sağlıklı bebekler görüyoruz. Yine, e, Türkiye İş Bankası'na yaptığı bir afişte de annenin koruması gibi korumacı, kendi göğsüne bastırmış, hani tehlikeye bakar gibi ama yine kumbarası annesinin yanında. Burada tamamlıyorum ve bitiriyorum artık. Onur üyeliğine seçildiğinden ve, e, son dönemde, e, maalesef biraz, e, değer, yani hak ettiği değeri göremediği için küskünleşiyor ve afiş çalışmalarına ara vererek daha sonra hat sanatı ile ilgileniyor ama sonradan yetmiş sekiz yılında, e, onur üyeliğine seçilerek, e, gönlü alınıyor diyebilirim değerli İhap Hulusi için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hocam sizin, e, özür dilerim vaktim kalmadı ama <laughs> eklemek isterseniz.
Yok, gayet güzel, teşekkür ederiz. Evet, tabii ki. Ee, yani İhap Hulusi Görey Cumhuriyet'in e, resmini yapan insandır diyeriz genellikle kaynaklarda ve e, döneminde tabii ki birçok grafik tasarımcı icraatlarda bulunmuş, yine çeşitli özel sektöre işler yapmış. Ancak bu tasarımcılar içerisinde İhap Hulusi'yi ayıran en önemli kısım, az önce hocamın da bildirdiği gibi E, devlet adına iş yapması, yani devletin kurumları adına iş yaparak devletin yeni vizyonlarını, inkılaplarını, değişimlerini, devrimlerini insanlara aktarmasıydı. O yüzden biz de case study olarak kendisini ve çalışmalarını seçmiş olduk. Ee, İhap Hulusi Görey de aynı zamanda bizim de dediğimiz gibi hem bilimsel anlamda da mesleğimizin icra edildiği bu bölümü e, Türkiye'ye kazandıran bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. E, kendisini de saygı ve rahmetle anıyoruz bu bağlamda. Hocama da tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
E, çok sağ olun.
Size de ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hocam sizin